Evet, merhabalar. Bu videoda Q-slope yaklaşımı ile ilgili bazı bilgiler ve görüşlerimi paylaşacağım. Q-slope nedir? Q-slope, şev duraylılık analizlerinde kullanılmak üzere önerilmiş olan bir ampirik yöntemdir. Bu yönteme göre önce Q-slope değerini buluyorsunuz ve daha sonra bu kartta görüldüğü gibi Q-slope değerinize göre şevinizin hangi şev açısında duraylı olabileceğini inceleyebiliyorsunuz. Buradan bu yaklaşıma göre şöyle görülüyor. Örneğin Q-slope değeriniz 1 ise şev açınızın 40 derece olması durumunda stable slope oluyor. Yani stabil bir şev oluyor. Bu kartta şu yeşil alana düşüyorsanız ilgili şartlarınız burada stabil yani duraylı bir şevden bahsediyoruz. Örneğin Q-slope 1 olsun, şev açınızda 80 derece olursa birden geliyorsunuz şöyle 80 dereceyi kestiriyorsunuz ve bu durumda şeviniz unstable oluyor. Yani duraysız oluyor bu yaklaşıma göre. Bu yaklaşımda Q-slope değerini belirliyorsunuz. Daha sonra bu Q-slope değerinden bu Q-slope değerine bağlı olarak şevinizin hangi derece açıda duraylı olabileceğini buradan inceleyebiliyorsunuz. Tabi bu burada gördüğünüz gibi mesela unstable diyor. Onu da söyleyeyim. Burada unstable dediği de şu kırmızı bölge stabil olmayan, duraysız olan şevler. Şu yeşil bölgede duraylı bölge oluyor. Bu gri olan bölgede duraylı olup olmayacağı henüz eldeki verilerle kesinleşmemiş olan durumlardır. Burada bir belirsizlik var. Eğer Q-slope kullanıyorsanız şevinizin şu yeşil alanda olması lazım ki stabil olsun şeviniz. Şimdi bu Q-slope nasıl hesaplanıyor? Buna değineceğim. Bir de bu Q-slope'un bir aslında negatif, bir olumsuz bir yönü var, olumsuz bir özelliği var. Buna değineceğim. Buna şöyle değinmeye başlayayım. Bakın burada herhangi bir şev yüksekliği değerimiz yok. Yani şu kartta bu yaklaşımda herhangi bir bakın bir şev yüksekliği parametresi yok. Q-slope değeri 1 olan bir şev örneğin 60 derecede duraylı görünüyor. Şimdi 5 metre şev yüksekliğindeki bir şevde 250 metre yüksekliğinde bir şevde o zaman 60 derecede mi mesela duraylı olacak? Örneğin yükseklik arttığı zaman bu duraylı olabileceği şev açısı düşmeyecek mi? Yani burada bir şev yükseklik parametresi yok mu diye bakacağız. Bunu inceleyeceğiz. Bunu incelemek için de Q-slope değeri nasıl hesaplanıyor? Şimdi ona geçelim.
Q-slope şu şekilde hesaplanabilmektedir. Q-slope eşittir RQD bölü JN çarpı JR bölü JA çarpı JWise bölü SRF slope. Bu parametreler nasıl hesaplanıyor? Şimdi onlara bir bakalım. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane parametre var. RQD, JN, JR, JA, JWise ve SRF slope. Bu parametreleri nasıl hesaplıyoruz? Zaten RQD bizim bilmiş olduğumuz bir RQD değeridir. Yani bu kaya mekaniğindeki temel parametrelerdendir. RQD değerimizin dışında JN değeri var. Burada JN değeri işte setteki işte kaç tane işte çatlak ya da eklem setinizin de kaç ekleminiz olduğu ile ilgili. İşte örneğin iki eklem seti var veya işte bir eklem seti artı gelişigüzel süreksizlikler gibi. Yani burada şimdi süreksizliklerin sayısıyla alakalı çok sık süreksizlik, örneğin crushed rock, earth like dediği işte buna göre bir puan alıyor. JR değeri de süreksizliklerin durumuyla ilgili bir şey. Yani süreksizliklerin işte örneğin pürüzlü mü yüzeyi, işte ya da düzleşmiş mi, ya da işte arada bir örneğin kil dolgusu var mı gibi süreksizliklerin kendi durumlarıyla ilgili bir parametre. Şimdi ben bunları niye anlatıyorum? Bakın az önce şunu ifade ettim. Yükseklik parametresi yok mu acaba? Onu inceliyoruz. Yani yükseklik önemli bir parametredir şev stabilitesinde. İşte bakın Q-slope'da yükseklikle ilgili acaba yeteri kadar bu yaklaşım önerilirken özen gösterilmiş mi? Ona bakıyoruz. JA ne ile ilgili? JA parametresi de yine süreksizliklerin koşullarıyla ilgili bir şeydir. Yani yine bu tamamen süreksizliklerin aslında alterasyon katsayılarıdır. İşte bu süreksizliklerdeki işte makaslama düzlemlerin özellikleri nedir? İşte dolgu var mı? Dolgu varsa kalınlıkları ne ile alakalıdır? Disentegrasyon olmuş mu? İşte crushed rock ya da işte örselenmiş bir kırıntılanmış bir, örnek veriyorum, bir malzeme mi var süreksizliklerde vesaire gibi. Aslında yine süreksizliklerin koşuluyla ilgili bir puandır. J-Wise dediğimizde işte ortamın aslında su ile alakalı özelliklerine bağlı. Örneğin desert environment dediği çok kuru bir ortam mı? İşte ıslak bir ortam mı? Tropikal bir ortam mı? Ya da buzlu bir ortam mı vesaire, buna bağlı olaraktan yine J-Wise değerleri bağlı oluyor, bir puanlandırması yapılmaktadır. Tabii stabil bir yapı mı yoksa iyi bir kaya kütlesi mi? Yoksa işte Kaya kütle puanı nispeten düşük, çok incompetent, yani iyi olmayan, bozuk bir kaya kütlesi mi? Bu da tabii ki etken. Ve bu J-Wise'da da baktığımız zaman bir H parametresi yok. Bakın, yükseklik parametresi yok. SRF var dedik bir de. Bakın, 6 tane parametre vardı. Şimdi Q-slope'da yüksekliğin etkisini inceliyoruz. Şuraya baktığımız zaman 6 parametre var. RQD'de yok yükseklik, JN'de yok, JR'de yok, JA'da yok, JWise'de yok. SRF slope parametresinde acaba yükseklikle ilgili bir durum var mı? Acaba Q-slope yüksekliğe bağlı olaraktan SRF değeri ile mi değişiyor? Bir bakalım SRF nasıl bir katsayı? SRF'de de şunu kullanılıyor SRF'te. SRFA, SRFB ve SRFC değerleri var. SRF de, slope değerini alırken bu A, B ve SRFA, SRFB ve SRFC değerleri arasında en büyük hangisi ise o değer göz önüne alınıyor ve o değer o eşitlikle konularak kullanılıyor. Yani SRFA, SRFB ve SRFC'nin hangisi büyükse o değer dikkate alınıyor. Peki bu kriterler neye bağlı? Bakın, SRF'e baktığımız zaman yine burada bir yükseklikle ilgili herhangi bir şey yok. Yani bakın, slope is in advanced stage of erosion and loosening due to the erosions by water or ice wetting effects. Yani burada tamamen yine yükseklikten bağımsız bir parametre. Şimdi bu SRFB biraz yükseklikle alakalı bir şey. SRFB nedir? SRFB şudur. SC buradaki bu yalnız kaya malzemesinin sıkışma, tek eksen sıkışma dayanımının sigma 1'e olan oranı. Dayanım arttıkça sigma 1 olan şey, sigma 1'e olan oranı da artacak. Sigma 1 ne? İşte burada bunu çok basit olarak da nasıl hesaplıyoruz? İşte arazideki birinci düşey gerilme şeklinde basit bir şekilde hesap yapacak olursak düşey yöndeki gerilmenin bulunması için in situ stress olarak ne yapıyorduk? Birim hacim ağırlık çarpı yükseklik. Şevin yüksekliğini çarpıyorduk. İşte burada şu sigma 1 değeri içerisinde yüksekliğin bir etkisi olabiliyor. Yani bu yaklaşım içerisinde, Q-slope yaklaşım içerisinde yüksekliğin tek kullanıldığı kriter SRF-B'dir. Bu da sigma 1 değerine bağlı olaraktan değişir. Kayacın bakınız dayanım değerinin sigma 1 değerine, in situ stress değerine olan oranı arttıkça SRF değeri düşer. Yani dayanım arttıkça SRF düşer. Veya yükseklik arttıkça SRF yükselir. Çünkü neden? Yükseklik arttıkça sigma 1 artacak. Sigma 1 arttıkça bu değer düşecek. Bu değer düştükçe de SRF B değeri yükselecek. SRF B değeri yükseldikçe ne olacak? Bakın Q-slope yaklaşımını tekrar şuradan bağlantısını açalım. SRF değeri yükseldikçe bakın Q-slope değeri düşecek. Q-slope değeri düştüğü zaman, yani sigma 1 arttığı zaman SRF slope yükselecek. SRF slope yükseldiği zaman da Q-slope düşecek ve buna bağlı olaraktan Q-slope değeri değiştiği zaman da o şuradaki duraylık kartından da bizim duraylı şevimizin duraylı kalabileceği şev açısı değeri değişecektir. Dolayısıyla SRF-B parametresinin, SRF-B puanının şu tabloda verilen SRF-B puanının aslında yüksekliğe bağlı bir değer olduğunu söyleyebiliyoruz. Ancak buradaki kötü nokta şu, eksik nokta şu. Diyor ki yaklaşım SRF-A, SRF-B ve SRF-C'nin hangisi yüksekse onu kullan diyor. Eğer SRF-A değeri SRF-B'den yüksek çıkıyorsa buradaki SRF-B'yi kullanmadığınız noktada Q-slope yaklaşımı içerisindeki yükseklik etkisini tamamen ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Dikkate almıyorsunuz şevin yüksekliğini. Peki SRF-C şevle alakalı bir parametre mi? Bakın SRF-C nedir? Majör süreksizlikler işte az veya kil dolgusu olmadan veya majör süreksizlikler işte RQ değerine bağlı olarak işte oradaki aynı zamanda da kil ve örselenmiş kayanın varlığına bağlı olarak da değişen bir puan. Burada görüyorsunuz burada. Veya işte yine kil veya işte örselenmiş kaya durumuna göre majör süreksizliklerin almış olduğu bir takım puanlar var. Bakın şimdi bu SRF-C'de de görmüş olduğunuz gibi herhangi bir yükseklik etkisi yok. Dolayısıyla eğer siz SRF-A, SRF-B ve SRF-C kullandığınız zaman bu A, B, C arasındaki en yüksek B değilse siz yükseklik etkisini tamamen ortadan kaldırıyorsunuz. Bir örnek vermek gerekirse örneğin eğer sizin diyelim ki şeviniz taşınmış residüel kalıntı bir kaya kütlesi. Tamam mı? Çok böyle bozuk bir kaya kütlesi ve SRF A puanınız çok yüksek çıkıyor. Bu durumda SRF A puanınız SRF B puanından yüksek çıktı. SRF B puanını kullanmıyorsunuz. Peki neden kalıntı bir ya da taşınmış olan bir zeminde mesela SRF B değeri ve yükseklik etkisi niye kullanılmasın? 2 metre yüksekliğinde bir şev ve 200 metre yüksekliğindeki şevin şev açısı aynı mı olmalıdır? Değildir. Dolayısıyla burada şöyle bir yaklaşım var. Yani yüksekliğin etkisi dikkate alınamayabiliyor. Çok olumsuz bir nokta olarak Q-slope'da. Bunu söyleyebiliyoruz.
Veya bakalım mesela sigma 1 değerimizin kullanılmadığı, yani yükseklik etkisinin kullanılmadığı başka bir durum ne olabilir? Örneğin bizim diskont majör bir süreksizliğimiz var ve bu süreksizliklerde de ne var? Crushed rock, örselenmiş bir, çok örselenmiş, artık kum gibi örselenmiş bir kayadan bahsediyoruz. Bu durumda çok düşük, unfavorable bir puanımız var. Mesela 20'lere yakın çıksın. Örneğin yine yüksek bir SRFC değerimiz var. Bu durumda biz yine sigma 1'i kullanmıyoruz. Yani dolayısıyla sigma 1 değerini ve yükseklik etkisini kullanmıyoruz. Ve bu bize ne getirebiliyor beraberinde? Şev stabilitesi analizlerinde yükseklik etkisinin dikkate alınmaması ve beraberinde yanlış şev tasarımlarının yapılmasıdır. Burada duraysızlık yaşayan bir şev görüyorsunuz. Burada bu aslında resimdeki şev 235 metre yüksekliğinde Bulancak Kovanlık'ta bulunan bir şev. Burada bizim bir çalışmamız oldu. Ve burada biz tabii farklı yöntemlerle de kullandık çalışmamızda. Ama şunu gördük ki Q-slope yaklaşımına göre duraylı olan bir şev ama duraysız. Yani ne demek bu? Q-slope çok yüksek olan bir şevde iyi sonuç vermemiş. Çünkü neden? Yükseklik etkisini dikkate almıyor. Zaten aslında bu Q-slope'u bulan kişi Nick Barton bile kendi bir konferansında bunu söylemişti. Q-slope zaten 200 metre üzerindeki şevlerde henüz çok doğrulanması yapılmadı. Bir diğer konuda başka çalışmalarda mesela bakalım. Mesela burası da yine bozulmuş bir kaya. Q-slope değeri düşük ama bakın yüksek bir şev açısı var. Şimdi bakın burada altere olmuş, bozulmuş bir kaya. Bu kayanın şu şev yüksekliği işte yaklaşık 17-18 metre falan, çok yüksek bir şev değil. Ve şev açısı çok yüksek. Yani 75-80 derecelerde. Normalde bu Q-slope değerindeki bir kaya kütlesinin duraylı olmaması gerekiyor bu 80 derecede. Ama neden duraylı olabiliyor? Çünkü şevin yüksekliği az. Biz Q-slope kartına koyduğumuz zaman burayı duraysız olması gerekiyor normalde. Evet, bakınız bir diğer şev de burada. Bu da yine bizim çalışmamızda bulunan bir şev. Bu da yine Giresun'da bulunan, Piraziz ilçesinde bulunan bir şev. Bu da çok dik yani kazılmış bir şev. Bu şevin de yüksekliği çok az. Yani sanıyorum 20 metreden düşük bir şev. 20 metrenin altındaki olan bir şev. Yani yüksekliği fazla olmayan bir şev.
Normalde bakın bu kadar yüksek bir şey olduğu zaman bu kadar dik bir kazıyla ayakta duramaz. Bu yaklaşık olarak burada şev açısı 80 derecelerde, yani 75-80 derecelerde bu normalde bu Q-slope değeriyle ayakta duramaz. Şimdi bunu biz sonuçta da paylaşalım. Bu aslında bizim bir çalışmamızı da paylaşıyorum burada. Burada eleştirdiğimiz nokta Q-slope'un yükseklik etkisinin yeteri kadar incelenmemesi ve hesaba katılmamasıdır. Şimdi bu az önce gösterdiğim şu şevde Q-slope değeri 2.1 çıkıyor. 2.1 Q-slope değerini biz koyduğumuz zaman şu karta, hemen şu karta bakın koyalım. Hemen şurada. Burada 2.1'i koyduğumuz zaman bunun normalde 80 derecede stabil olmaması lazım. Ama stabil olabiliyor. Demek ki şev derecesi, yani şev yüksekliği çok düşük olduğu zaman, düşük şevlerde şev yüksekliği olan şev yüksekliğinin az olduğu zamanlarda, koşullarda Q-slope yaklaşımına göre stabil olan bir kazıyı stabil olmayacak şekilde öngörebiliyoruz. Veya çok yüksek olan şevlerde, örneğin onu da az önce gösterdiğim şu şevde olduğu gibi Q-slope değeri kaç çıkıyordu bunun? 0.58 çıkmış mesela. 0.58 için burasının, bu açıklığın 0.58 Q-slope değeri için baktığımız zaman kaç derecede duraylı kalabilir? 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.58 yaklaşık olarak şöyle söyleyeyim. Ben 60 derecede mesela duraylı olması lazım. Ama o şey 50 derecede kayma gösterdi. Ve orası bizim kayma gösteren sahada da bizim çok yani kapsamlı çalışmalarımız oldu. Q-slope ve kayma gösterdikten sonra orada işte şev duraylığının sağlanması için de danışmanlık hizmeti verdik. Yani orada bir duraysızlık yaşandı. Sonra biz orada bir çalışma yapmak üzere davet edildik ve o şevi detaylı inceledik. Hatta orada geoteknik sondajlar da aldık. Epey kaya kütlesinin özelliklerini belirlemek için hem sahada hem laboratuvarda kapsamlı çalışmalarda bulunduk. Dolayısıyla orası Q-slope yaklaşımına göre 60 derecede duraylı olabilecek olan bir şev 50 derecede kaydığını gördük. Demek ama bu şev nasıl bir özelliğe sahip? Yüksek bir şev yüksekliğine sahip. 235 metrelik bir yüksekliğe sahip şevin kazı yüksekliği. Dolayısıyla şunu da gördük. Q-slope aynı zamanda yüksek şev durumunda, yüksek şevlerde Duraylı olmayan, duraylı olmayacak olan şevlerde duraylı olacakmış gibi bir öngörüde bulunmayı tetikliyor. Bu neden? Çünkü Q-slope'da yükseklik etkisi yeteri kadar incelenmemiş. Q-slope bu anlamda yükseklik parametresinin daha detaylı incelenmesi gereken bir yaklaşım. Yeni bir yaklaşım. Aslında Q-slope, Q dediğimiz zaten ampirik yöntem tüneller için geliştirilmiş bir sistem. Tünellerde kaya kütle sınıflaması, puanlandırma sistemi, bir kalite endeksi. Bu sistemi alıp şevlerde kullanılabilecek hale getirmek için kaya kütlesinin işte özelliklerinin puanlandırılması açısından bir revize ile işte şevlerde de kullanılabilmesi açısından bir revize yapıldı burada ve Q-slope ortaya kondu. Q-slope önerildi kaya kütlelerinin puanlandırılmasında. Ama yeni yöntemlerin, özellikle yeni ampirik yöntemlerde hep bir güncellemeye ihtiyaç duyulur, revizelere ihtiyaç duyulur. Daha sonrasında oturur bazı yerler taşlar yerine. İşte bu Q-slope'da da öyle bir şey görüyoruz. Q-slope'da da yükseklik etkisinin henüz yeteri kadar incelenmediğini ve yükseklik etkisine bağlı olaraktan Q-slope yaklaşımının yeni bir revizeye ihtiyaç duyduğunu biz söyleyebiliyoruz. Bakın bir şu şevde de bahsedelim tekrar. Şu şev altere olmuş bir ortam. Yine dik bir kazı. Bunun Q-slope değeri kaç çıkmıştı? Q-slope değeri 0.19 çıkıyor. 0.2 yaklaşık olarak. 0.2 Q-slope değerindeki bir şev kaç derece açıda duraylı kalabilir? Bakın 0.1 0.2 Q-slope. Şev açısı da bu eksende. 0.2'den çıktığımız zaman şöyle 50 derecelere kadar duraylı oluyor. 50 dereceden sonra duraylı olamıyor. Ama şev yüksekliği az olduğu için bu şev biz 75 derecede duraylı olduğunu gördük. Q 0.2 olduğu zaman Q-slope 75 derecede duraylı ama bu karta göre duraylı değil. Buradan ne anlıyoruz? Şev yüksekliği düşük olduğu zaman Q-slope değeri düşük olsa da şev yüksekliği düştüğü zaman duraylı kalabiliyor. Şimdi şöyle düşünün. Bir toprak kazısı düşünün. Toprak nedir? Yani tabii kaya kütlelerine nazaran dayanımı düşük olan bir ortam. Bir toprağa yeri geliyor 90 derece dik açıyla kazıyoruz 7-8 metre yüksekliğinde. Demek ki burada yani kaya kütlesi puanı düşük olsa bile şev yüksekliğiniz düşükse yüksek açılarda kazı yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla şev yüksekliği çok önemli bir parametre. Göz ardı edilemez temel bir parametre şev yüksekliği. Bu anlamda Q-slope'un şev yüksekliği parametresinin daha dikkatli bir şekilde hesaba katması gerektiği sonucuna varıyoruz ve Q-slope kullanımı belki mühendislerce şu an yaygınlaşmakta olsa da biz böyle bir not düşmek istiyoruz. Böyle bir notu ben şu an düşmek istedim. Bunu ilgili mühendisler dinledilerse bu Q-slope'un yükseklik parametresinin yeteri ölçüde dikkate alınmadığını lütfen göz önünde bulundursunlar. Şimdi bu çalışmada size bu ekrana yansıtmış olduğum makale çalışmasında 4 farklı biz şev inceledik. İşte bir tanesi bu az önce de bahsetmiş olduğum yani yüksek olan bir şev, 235 metre yüksekliğinde şev. Burada Q-slope yaklaşımına göre duraylı olması öngörülüyor ancak duraysız. Çünkü yüksek bir şev. Çünkü Q-slope yükseklik parametresini yeteri kadar dikkate almıyor. Bir diğer şev incelediğimiz şev işte bu şev. Burada da bu ekrana görmüş olduğunuz bu şevde ve bu şevde, bunlar yükseklikleri 20 metrenin altında olan iki şev. Burada da Q-slope yaklaşımına göre duraysız olması gerekirken aslında gerçekten duraylı olan şevler olduğunu söylüyoruz. Ancak Q-slope yaklaşımı ile tutarlı olduğunu gördüğümüz Ordu ile Gülyalı'da da bir bazalt ocağı da mevcut. Bu bazalt ocağının yüksekliği de, şev yüksekliği de, kazı yüksekliği de şuradan 78 metredir. Yani 78 metre yüksekliğinde bir şevde duraylılığın Q-slope kartı ile paralel olduğunu biz gördük. Ancak 20 metrenin altında olan şu şevde örneğin ve bu şevde 20 metrenin altındaki iki tane şevde Q-slope ile tutarsız sonuçlar çıkıyor. Gerçekteki durum ve Q-slope birbiriyle örtüşmüyor. Q-slope duraysızlık yaşayacağını söylüyor ama gerçekte duraylı düşük şevlerde, yani 20 metrenin altındaki yüksekliği düşük olan şevlerde, aynı zamanda yüksekliği fazla olan şevlerde de örneğin burada görüldüğü gibi 235 metre yüksekliğindeki bu kovanlıktaki bu şevde de Q-slope duraylı olabileceğini söylerken aslında duraysızlık yaşanıyor. Yani şöyle söyleyelim, biz çalışmada yani 200 metrenin üzerinde ve 20 metrenin altındaki şevlerde Q-slope'un aslında gerçekte tutarlı olmadığını ve kesinlikle yükseklik parametresinin daha detaylı olarak Q-slope yaklaşımında dikkate alınması gerektiğini söyleyebiliriz. Teşekkür ediyorum.